Sevgili Londra Yelpazesi izleyenlerimiz, değerli gönül dostlarımız. Bugün İngiltere'nin, Londra'nın merkezinde bir yerdeyiz. Wood Green, Haringey, Tottenham ve Edmonton'ın tam ortasındayız.
Evet.
Serhat Mobilya'dayız. Sevgili Osman Bey abim var hemen sol tarafımda.
Teşekkür ediyorum.
Siz değerli izleyenlerimize çok güzel sürprizlerimiz var. Neler neler var. Örneğin Londra Yelpazesi izleyenlerine Serhat Mobilya'dan harika çek, hediye çekleri var. Ve bu güzel görmüş olduğunuz mobilya takımlarının en daha güzellerini, en yeni modellerini İngiltere'de ve Londra'da öne gelen renklerin, dekorların birleştiği, özenle hazırlandığı Serhat Mobilya'nın mobilya dekorlarını, halı dekorlarını A'dan Z'ye evinize ne gerekirse daha doğrusu Osman Bey, her şeyi Serhat Mobilya'da kalitenin adresinde bulabilirsiniz.
Evet.
Ve ben e, sizlerin adına, kendi adıma ve ekibim adına sevgili Osman Bey'e, Serhat Mobilya'nın direktörlerinden Osman Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili Osman Bey, sizler de bir şeyler söylemek ister misiniz izleyicilerimize?
Evet, teşekkür ediyorum. Ben de Poyraz Bey'e teşekkür ediyorum. Ee, Serhat Mobilya e, yaklaşık bir yılını doldurmak üzere e, bütün ürünlerimizin e, en yüksek kalitede olduğunu söylerim herkese. Kesinlikle halılarımız var. Royal ve Pierre Cardin. E, Londra yelpazesinde en yakın, en kısa zamanda çıkacak reklamlarda e, bütün sponsorluklarımız var. E, daha sonra e, vereceğimiz e, her şey için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bütün e, e, Londra yelpazesi dinleyicilerine e,
Sağ olasın sevgili Osman abim. Ben Osman abimin heyecanını anlıyorum değerli izleyenler.
evet. <laughs>
Nedenini ben size söylemek istiyorum. Şimdi Osman Bey röportajdan önce dedi ki ya Poyraz, ben ekran karşısında pek iyi değilim. Ben zorla ikna ettim, geldi ve e, bütün e, içerikler için de teşekkür ediyorum.
Doğru söylüyorsunuz. <laughs>
Adresi de ben hemen siz değerli halkımıza vereyim.
Evet.
dört yüz yetmiş Lordship Lane, Tottenham, N on yedi yedi Q Y London ve telefon numarası sıfır iki sıfır sekiz sekiz yüz sekiz otuz altmış ikiden de Serhat Mobilya'ya ulaşabilirsiniz değerli gönül dostlarım. Şimdiden hepinize sevgi ve selamlar gönderiyoruz. Serhat Mobilya olarak da önümüzdeki cumartesi olacak olan Sevgililer Günümüzü canı gönülden kutluyoruz.
Canı kutluyoruz.
Ne diyoruz? Gönlünüzde, yüreğinizde sevgiliniz, kolunuzda sevgiliniz eksik olmasın.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Ahmet. Evet.